Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte vercetti Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun kurucuları var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sunucunun konseptinden vesaire bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Sunucumuzun konsepti medium, rollerimiz hard olmak üzere ayarlanmıştır. Varlıklar hakkında da hemen kısa bir bilgi vereyim. Daha sonrasında sistem tanıtımlarına geçelim.
Tabii.
Öncelikle mal varlıklarımızda kesinlikle silah verilmemektedir. Diğer sunucudan gelen oyuncularımız için paralarının yarısı verilmektedir. Paralarının yarısından kastımız normalde olanın on bölü bir kısmılık parasını veriyoruz. Ayrıyeten de ev, evlerini de veriyoruz. Ama kesinlikle silah vermiyoruz. Silah konularında çok katıyız. Dilerseniz ufak ufak sistemlerimize geçelim. Şu an üzerinizde bir tane silah olması lazım.
Tabii.
Q tuşuna basıp silahınızı değiştirme şansınız var mı? Hatta durun ileriye çekeyim. G B R olduğundan kaynaklı.
Bakayım.
Q'da e, G T A beşe özgü silah değiştirme panelimiz bulunmakta. Silahı çekmemenizin sebebi saatinizden kaynaklı. Şu an çekebilirsiniz.
Şu an çekti. Şöyle yumruğu da getirdim.
Dilerseniz meslek olan sistemlerimize de geçelim.
Tabii.
Ee, burada bir adet N P C'miz bulunuyor. Bu N P C'nin içerisinden bir adet sarma kağıdı, bir de e, metot almanı rica edeceğim senden. Para da atayım sana bir saniye.
Aynen, param yok şu an. İkisini de aldım.
Alabilirsin.
Bu mesleğimiz eve özgüdür. En çok e, üye ile gelen aileye verilecek. Tabi burada kendileri üretim yapıp satabilecekler yani. Bu mesleğe herkes erişim sağlayamıyor.
Bu komutla burada meti işliyoruz. Ondan sonra dilerseniz armor olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz sokakta birilerine satabilirsiniz. İsterseniz de içerisinde bir, içeride bir adet N P C'miz bulunuyor. Orada yetmiş beş bin lira farkla satabilirsiniz. Oraya da çekim yaparsınız. Met sat diyerek burada da satabilirsiniz. yetmiş beş bin lira farkla makinede işlenecektir.
Gayet güzelmiş bu sistemde.
Bir de slash kenevir yazar mısınız? Bir arkadaşı illegal faction alalım. Sonra. F P S kalitesi açısından birazcık daha düş-, e, basit yaptık sistemi.
F P S güzel zaten şu an.
Sunucumuza gelen müşteriler
Bir saksı ekelim.
kullanıcılarımız adına. Ha, o saksı sadece size görünüyor bu arada.
Ha, bu da iyiymiş. Uzun sürüyor mu yoksa
Bu bölgede yani çok ideal ortalama aslında. Süresi birazcık fazla ama ideal yani. Kazancı biraz fazla.
mantığını anladık yeter o zaman. Biz yapmayalım.
Öncelikle meslek hakkında ufak bir bilgilendirme sağlayayım. E, mesleğe, yani bu direkt ev soygununu başlatmak için F on bir üzerinde Black Market kısmına giderek oradan yetmiş beş bin liraya maymuncuk alabilirsiniz. Ayrıyetten buraya geldiğinizde tekrardan buraya gelip e, kapıya yaklaşıp E tuşuna bastığınızda kilit kırılacaktır. Tabi bunun kırılıp kırılmama gibi de bir ihtimali bulunmakta. Eğer şanslıysanız direkt içeriye girebilirsiniz. Şu anda sizin girdiğiniz gibi.
Ben girdim.
Ee, burada ayak sesi biraz sıkıntılı durumda. Yani sıkıntılıdan kastım zor durumda. Ee, eğer çok fazla ayak sesi verirseniz bu ayak sesinin tekrardan sıfıra düşmesi biraz zor yani. Siz tabii biraz uğraştırıcı meslek. Eğer yüzde yüz yaparsanız da polislere otomatik olarak bildirim gidiyor ve buraya baskın atabiliyorlar kolay bir şekilde.
Aynen.
Toplamda üç bölge bulunmakta. üç bölge üzerinden de eşyaları toplayabiliyorsunuz. Şu an evin sahibi uyandı. Yine bildirim gidiyor otomatik.
yüzde yüz yaptım.
Bir diğer mesleğimiz tren mesleğimizden hemen ufak bir göstereyim. Ee, N P C'ye sağ tıklayıp konuşlayıp veya sol tuş yapıp da her türlü ikisi de oluyor. Oradan eğer V I P'niz varsa V I P treni alıyorsunuz. Eğer V I P treniniz yoksa normal trenle devam edebiliyorsunuz. Çalışıyorsunuz.
V I P'nin de farkı şu arkadaş. Ee, bin dolar fazla bir bin dolar veriyor V I P. V I P olmadığınız sürece sekiz yüz elli dolar kazanıyorsunuz tur başı. Marka başı.
Ee, trenin herhangi bir hızı yok. Ulaşabildiğiniz maksimum trenin hızına ulaşıyorsunuz ve size kalan hızla C tuşuna bastıktan sonra sağ tıklıyorsunuz. Ve eğer bir işiniz çıktığında veya yemeğe gideceksiniz, o gibi durumlarda treni otomatik olarak A F K bırakıp para kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısaca farm sistemi.
Aynen A F K meslek sistemi.
Burada bir adet e, market soyma sistemimiz mevcut. Dilersen bir silah çekebilir misin kasaya?
Kasiyerim doğrultayım.
Aynen, kasaya doğru.
Tamamdır.
Ee, sen burada başladığın zaman şeye, soyguna başladığın zaman polislere bildirim gidiyor. Yaklaşık bir buçuk dakikada soygun gerçekleşiyor. Arka tarafta kasa mevcut. Kasadan parayı alabiliyorsunuz yukarıdaki loader dolduktan sonra.
Bu arada marketten dışarı çıkınca iptal oluyor mu?
Yok, süre duruyor. Süre, iler-, süre ilerlemiyor.
He, anladım. Çok da uzun sürmüyormuş zaten. Marker geldi.
Çok fazla uzun sürmüyor. T V sistemini de gösterelim hemen biz size.
Tabii.
Burada televizyon sistemimizi gösterelim hemen size. Yakınına gelip e, sağ tuşa basabilir misin? Sol pardon.
Bastım. YouTube'a mı basayım yoksa film listesine mi?
Evet. YouTube'a.
Oradan
Dilerseniz buradan istediğiniz YouTube'dan, YouTube'dan istediğiniz videoyu oynatabilirsiniz. Diğer kullanıcıların görmesi için yukarıda bir butonumuz bulunuyor. Oraya basabilirsiniz.
Bir saniye. Benim video oynamıyor.
Oynaması önemli.
Uzaklaşınca ses azalıyor bu arada. Onu az önce fark ettim.
Araçlarımızın hepsi imzalıdır. Bizim ekibimiz olarak on beş gündür araçlar için, sadece araçlar için on beş gün boyunca uğraşıldı. Aphrodite diye bir arkadaşımız var. Araçlar ona ait. Kendisi kendi hazırladı baştan sona kadar. Araçlarımızın hepsi imzalıdır. Stok araçlarımız da dahil buna. Stok araçlar da galeride satılan araçlarımız da, donate olarak satılan araçlarımız da hepsi imzalı araçlardır.
Tamamdır. Başka neler var?
araca biner misiniz?
Binemiyorum.
Bu sistemde donate veya stock fark etmez, sizin her araca modifiye yapabiliyoruz.
Bindim.
Daha sonrasında bu, buradaki bütün hangarlarda olmak üzere siyah markerlara girerek aracınızı özelleştirebilirsiniz. Motor gücü, fren gücü, düğmelerinden daha birçok özelliğe para vererek aracınızı düzenli hale getirebilirsiniz. Tabii ki de araçta etki etmektedir. Donate veya donate olmaması önemli değil.
Aynen, ciddi fark yaratıyor yani modifiyeden sonra.
Sesleri de farklıymış bu arada. Moda göre değişiyor.
Ee, araya bir şey daha sokmak istiyorum. F bire basabilir misiniz?
Telefon açıldı.
O telefonumuz F bir paneline, şey, F bire bağlan-, bağlantılıdır. Item olarak yapmadık. Direkt F bire bağladık. FiveM tarzı. Dilerseniz WhatsApp'tan mesajlaşabilirsiniz. Birbirlerinizi, birbirinizi arayabilirsiniz. Arama şeyi de sessiz, e, T kasıyla oluyor. Bankadan para gönderebilirsiniz.
Göndermiş olduğunuz veya gelen paraların historisi sizin banka programının aşağısında son işlemler kısmında gerçekleşmekte.
Birebir FiveM'le aynı neredeyse telefon sistemimiz.
Bayağı doluymuş telefonda. Nasıl çıkış yapıyoruz?
Zamanla daha fazla şey eklenir diye düşünüyorum.
Ha, F birmiş. Evet arkadaşlar, video sunucu buraya kadar umarım ikisinden beğenmişsinizdir. Sunucunun Discord ve I P açıklamasında bulunmakta. Gelmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.